Tetramazetin. Bugünkü tanıtımımız, ilaç tanıtımımız tetramazetin olacaklar arkadaşlar. Bu bir antibiyotik. İçinde oksitetrasiklinle sülfamedinin bulunduğu toz bir antibiyotik. Peki hangi vakalarda ne zaman kullanıyoruz? Özellikle yeni doğan buzağlarımızda, bir haftalık buzağlarımızda malum havalarda soğudu arkadaşlar. Doğumdan sonra eğer dikkat etmez, erken müdahale etmez veya buzağıya iyi bakmazsak buzağlar birkaç gün sonra biraz ateşlenip ishal olabiliyor. Bunun sebeplerinden bir tanesi şudur arkadaşlar. Malum anne sıcaklığı otuz sekiz nokta sekiz veya otuz dokuz veya biraz daha da üstü olabiliyor. Bu sıcak ortamdan hayvanımız, sıcak ve steril, temiz ortamdan hayvanımız soğuk ve steril olmayan bir, yani temiz olmayan mikropla, bakteriyle dolu olan bir yere geliyor arkadaşlar. Ve özellikle gece doğumlarında gece don da olduğu için o sıcaklıktan birden iki derece, üç derece, hatta eksi bir, eksi iki derecelere çıktığı için hayvanımızda bir şoklama, bir üşüme oluyor. Ve bu üşüme eğer bizim de biz de dikkat etmezsek hayvanımızın zaten bağışıklık sistemi neredeyse sıfırdır. Ee, bu üşümeyle beraber bağışıklık sistemi iyicene çökmektedir arkadaşlar. Ve anne sütünü, ilk anne sütünü ilk on beş veya yarım saat içerisinde içirmiyorsak, yani görmediysek doğduğunu ve içirmediysek hayvanımızın bağışıklık sistemi iyicene çökmüş oluyor ve birkaç gün sonra her ne kadar buzağı alıp gördükten sonra alıp içeriye götürseniz de, Allah korusun bir ölüm olmadıktan sonra alıp içeriye götürürseniz de birkaç gün sonra bir ishal görürsünüz. Buzağda bir üşüme, bir ateş yükselmesi görürsünüz arkadaşlar. O yüzden bu durumlar olmaması için muhakkak doğum günlerini kaydedelim hayvanların, tohumladığımız günlerini kaydedelim hayvanların ve gözlem yapalım. Bu tip vakalarda, yani üşümeden sonra hayvanlarımızda olan, yani buzağlarımızda olan ishalleri tetramazetin gibi bir antibiyotikle, oksitetrasiklin ve sülfamedin gibi bir antibiyotikle fazla zarar vermeden bir ağrı kesiciyle beraber uyguladığımızda ve bunu da bir suyun içerisine, yani yarım bardak veya bir bardak suyun içerisinde, bu bir şişe içerisinde toz var içinde, onu karıştırıp içirirsek eğer arkadaşlar, birkaç gün sonra hayvanımız Allah'ın izniyle düzelmiş olacaktır inşallah. Ama yine söylüyorum, eğer ki bir viral bakteri ise, yani bugün kripto dediğimiz, yani zeminden gelecek olabilen veya Dışarıdan gelebilecek olabilen bir viral kripto ishalde değil ama bu tip üşümelerde veya soğuk süt. Bir de onu da anlatayım arkadaşlar. En büyük hatalardan bir tanesi de şu. Özellikle annesini emzirmeyip de biberonla süt veren işletmelerimizde şöyle bir hata yapıyoruz. Buna lütfen dikkat edelim. Biberonlar hava dışarıda soğuk olduğu için, bir de soğuk suyla temiz, yani çoğu yer soğuk suyla temizlediği için o biberonların içerisinde istediğiniz kadar temiz olmayabiliyor ve içerisinde yağlan, yağlar kalıyor ve sararmaya başlıyor. Ve siz zaten makineyle sağdığınız, makineyle sağdığınız o süt güğüme geliyor. Oradan zaten bir beş derece süt soğuyor ve soğuk biberonun içerisine de o sütü döktüğünüzde bir beş derecede oradan soğuyor. Yaklaşık yirmi yirmi beş derece bir soğukluğa geliyor sütümüz ve buzağı siz bunu içirdiğinizde buzağının sıcaklığının altında bir süt olduğu için buzağımız o içtiği sütten dahi arkadaşlar rahatsız olabilir, ishal olabilir. Ne yapmamız lazım peki bu durumlarda? Muhakkak altmış derece, yani artı altmış derece olan bir suyla sağıma başlamadan önce biberonlarımızı doldurun. Suyla doldurun. Sıcacık dursun o biberonların içi. O plastik şöyle yumuşasın, sıcacık dursun. Ve güğüme sağmaya başlamadan önce onu da sıcak suyla doldurun. İyicene ısınsın ve ondan sonra sağıma başlayın. Ama e, şey sistemi ise, e, bizim gibi sağım sistemi ise arkadaşlar birkaç defa makineyle, yani birkaç defa o e, kazanın içine, süt kazanın içine süt atsın, borular iyicene ısınsın. Ondan sonra biberonların içine doldurduğunuz suyu boşaltın ve biberonların içine o sütü alın ki, koyun ki hiç olmazsa buzağın yanına gidene kadar çok çok soğumamış olsun süt ve buzağa o sütü verdiğimizde daha sıcak, hem buzağın içini ısıtır hem buzağa daha fazla faydası olur. Bu şeylere lütfen dikkat edelim arkadaşlar. Velev ki ishal olmadı, her şey yolunda gidiyor. Yine buzağının doğduktan üçüncü gün sonra arkadaşlar yine tekrardan tetramazetini kullanabilirsiniz. Bir önlem olarak dediğim gibi toz bir antibiyotik olduğu için e, bir sıkıntı olmayacaktır arkadaşlar. E, her zaman için tedbir almak zorundayız. Tedbir her zaman iyidir arkadaşlar. Önleyici tedavi çok güzel bir şeydir. Sonradan tedavi zor olabilir ve hayvanımıza ister istemez hem karaciğerine hem de e, gelişmesine zararı oluyor arkadaşlar. Bağışıklık sistemini çökertiyoruz. İçerisindeki faydalı her antibiyotik, unutmayın arkadaşlar, her antibiyotik hayvanımızın içerisinde zararlı bakterileri öldürdüğü gibi faydalı bakterileri de öldürmektedir. Bu insanlarda da aynı şekildedir. O yüzden antibiyotik, yani boşu boşuna boş yere antibiyotik kullanmamamızı tavsiye ediyorlar. Bu bu yüzdendir arkadaşlar. Çünkü içimizde işkembeyin veya metabolizmayın veya bağışıklık sistemimizin faydasına olan faydalı bakterileri de öldürmekteyiz. O yüzden önleyici tedavi her zaman iyidir. Buzağlarımız özellikle kış aylarında buzağlarımız doğar doğmaz gözlem yapalım. Buzağlarımızı hatta çok soğuk don hayvan, don gecelerinde kesinlikle annesine yalattırmayalım. Yalamasına müsaade etmeyelim. Hemen hayvanımızı alalım. Varsa imkanımız, sıcak bir odamız varsa sıcak oya, odaya, yoksa da evimizin içine dahi alalım arkadaşlar. Evimizin içinde sobanın yanında bir güzel ısıtalım. Çünkü hayvanın o an sıcaklığa ihtiyacı var. Yani annesinin temizliğinden ziyade o hayvanın o an sıcaklığa ihtiyacı var. Ve üşüdüğü anda dediğim gibi zaten bağışıklık sistemi çok düşük, çok nerede e, sıfır vaziyette oldu, e, olmuşken bir de biz onu üşütürsek hepten bağışıklık sistemi e, yok olup gidiyor. Ve eğer süt vermeyi de, yani annesinin ağız sütünü, ilk sütünü vermeyi geciktirirsek buzağımızda ilerleyen vakalarda, ilerleyen zaman, zamanlarda çok daha kötü vakalar olabiliyor. Gelişmemesi gibi veya en ufak bir şeyden hasta olması gibi veya marazlı olması gibi vakalar olabiliyor arkadaşlar. Bunun yanında A C K dediğimiz, yani içinde A vitamini, C vitamini ve K vitamini olan tozlar var. Bununla beraber onu da kullanırsanız ishal durumlarda, e, bazen ishal olduğunda kan olabiliyor ishalin içinde. O tip kanlanmalar olmaması için ve buzağının bağışıklık sistemi daha erken kuvvetlenmesi için arkadaşlar o A C K ile beraber bunu karıştırıp kullanırsanız çok çok daha güzel olur. Ve etten veya deri altından B bir, B altı vitamini de kullanırsanız çok daha güzel olacaktır arkadaşlar. Buzağlarımıza kış aylarında özellikle çok dikkat edelim. Buzağların kış aylarında her şeyden önce sıcaklığa ihtiyacı var, temizliğe ihtiyacı, ihtiyacı var. Durdukları yerin temiz ve steril olmasına ihtiyacı var. Gene söylüyorum, en güzel şey annesini emmesidir. Bir hayvanın annesini emmesi kadar güzel bir şey yoktur. Ama malum ticaret yapıyoruz. Ticaret yaptığımız için arkadaşlar genellikle biberonla ölçülü bir şekilde süt vermek istiyoruz. İşte en büyük sıkıntılardan bir tanesi de o arkadaşlar. Her zaman söylüyorum, biberonları işletme sahibi kendi baksın. Biberonlarınızı e, hiç olmazsa en kısa üç ayda bir değiştirin. Hele o ağızlarını arkadaşlar, biberon ağızlıklarını, o meme ucu dediğimiz o biberon ağızlıklarını da muhakkak ayda bir değiştirin. Deliklerini, o ucundaki delikleri çok büyük delikler açmayın.
İneğinizi sağarken elinizle bir sağın, ne kadar ince geliyorsa ancak o kadar ince süt gelsin. Çok süt geldiğinde akciğerine de, yani birden çektiği için işkembeden, yani midesinden çok akciğere gidiyor o süt ve akciğere gittiğinde işte ondan sonra beni arayıp diyorsunuz ki abi buzağımda öksürük var, abi buzağım sürekli öksürüyor, süt içiyor, sağlığı saati yerinde ama öksürüyor. İşte o içirdiğiniz o açık, çok açık olan, hani erken bitsin diye yapıyorlar genelde, ağızlarını açıyorlar, içiyorlar. İşte o anda işkembeye giden sütün fazlası, yani ağzı çok açık olduğu için fazlası akciğere gidiyor arkadaşlar. Akciğere gittiğinde de burundan da çıkabiliyor bazen ama orada bir rahatsızlık yapıyor. Yani orada bir sıkıntı yapıyor. Akciğerde bir sıkıntı yaptığı için belli bir dönem hayvanımız, buzağımız öksürebiliyor. Bunların olmaması için, biraz daha sabırlı olabilmemiz için, yani hiç olmazsa buzağların yanında iki dakika değil de beş dakika, hatta sekiz dakika, hatta on dakika geçirebilirsiniz. Çok bir zaman değil ama buzağlarınızın bu tip e, ufak tefek, bakın arkadaşlar, ufak detaylara eğer dikkat edersek ve ufak detaylara eğer ki müdahale edersek göreceksiniz ki büyük vakalar işletmenizden kaybolmuş gidecektir. Her büyük vakanın başlangıcı ufak detaydır. Ufak detaylara özellikle bizim işte büyükbaş hayvancılıkta çok çok dikkat edelim arkadaşlar. Bunlara dikkat edelim lütfen. Zira havalar biliyorsunuz birden soğudu. O yüzden çok çok dikkatli olmamız lazım. Yine söylüyorum arkadaşlar, işletmede bulunması gereken tetramazetin olur veya bunun muadilleri var. Ee, şu anda aklımda değil ama içindeki bileşimi önemlidir. Bileşimi gene okuyorum size, bakın. Sülfamidin sodyumla oksitetrasiklin var. Bu iki antibiyotik içerisinde ve toz halinde gördüğünüz zaman alabilirsiniz ve dediğim gibi işletmelerde velev ki buzağınız ishal olmamış olsa bile üçüncü günde bunu e, içirebilirsiniz. Suyla karıştırıp bir bardak suyun içerisine bir şişe tozunu karıştırıp içirebilirsiniz. Çok faydasını göreceksiniz. A C K ile beraber eğer kullanırsanız çok güzel olacaktır. Eğer ishalse buzağınız, ishale müdahale etmek istiyorsanız bir Devaljin veya metamizol dediğimiz veya Devaljin dediğimiz bir ağrı kesiciyle beraber eğer bunu yaparsanız çok çok mükemmel olacaktır. En azından bir ateşi varsa ateşi düşecektir veya bir mide sancısı varsa o sancıyı da kesmiş olacaktır. Hiç olmazsa e, işkembede de midede de gaz olmamış olacaktır arkadaşlar. Bu da çok önemli. B bir B altı vitamini de unutmayalım lütfen arkadaşlar. Bu videomuz da böyle olsun. Yine on iki dakika oldu.
Ee, her şey için teşekkürler. Takip ettiğiniz için, paylaştığınız için, ailemizin günden güne büyüdüğü için, TikTok'taki abonelerim yirmi bini aştığı için, Facebook'taki abonelerim yirmi bini aştığı için, Instagram'da her gün biraz daha büyüyen bir aile olduğumuz için, YouTube'da keza ailemiz her gün biraz daha büyüdüğü için, takip, takipler arttığı için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yine söylüyorum, her türlü eleştiriye açığım, her türlü eleştiriye eyvallah ama hakaret etmeyin lütfen arkadaşlar. Yani kişinin düşüncesine hiç olmazsa saygı görün, hiç olmazsa buraya çıkıp cesaret edip bir şeyler söylediğine saygı gösterin arkadaşlar. Eğer ki yanlış bir şey söylüyorsak hatasının ne olduğunu sadece söyleyin, uyarın ki biz de ona göre müdahale edelim arkadaşlar. İleriki günlerde, önümüzdeki günlerde bazen soruyorsunuz bu devlet politikası, işte hayvanlarda salgın falan e, yanlış mı doğru mu falan diye. Arkadaşlar söylenecek çok şeyler var. Aslında giden hiçbir şey doğru değil. Yapılan hiçbir şey doğru değil. Sadece reklam, sadece hani bak yapıyoruz, bak biz de buradayız hani falan gibi böyle şeyler. Söylenecek çok şey var. Onlar hakkında da bir video hazırlayacağım, yapacağım. Evet, biraz e, gözümüzü kapataraktan konuşmamız lazım. Biraz elimizi taşın altına koyaraktan konuşmamız lazım. G D O'lu ürünlerin bizi ne hale getirdiğini, ne, ha, ne ara ne hale getirdiğini onu anlatacağım arkadaşlar. Ve bu salgının ve bu salgının belli ki ülkemizde, yani özellikle şap salgının belli, belli ki ülkemizde bütün hayvanlarda yüzde doksan sekizinde bu vaka var. Bizim hayvanlarımızda da dahi var ama dediğim gibi e, bununla ilgili bir video çekeceğim. Şimdiden onu söyleyeyim sadece. E, videoyu şimdi keselim. on dört dakika oldu çünkü arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yine söylüyorum arkadaşlar. Reklam olmasın diye bazen böyle koyuyorum, öyle konuşuyorum. Bazıları diyor ki ilaç mı satıyorsun? Hayır arkadaşlar, ilaç falan satmıyorum. Görebilmeniz için, yani illa bu marka olmayabilir. Gene söylüyorum, bunların muadilleri var. O yüzden içeridekini söylüyorum. Bakın ne diyorum? Oksitetrasiklin, sülfamedin. Şu iki bileşen, şunu göstereyim bakın daha yakından. Nerede o? Hı, şöyle göstereyim. Görünüyor mu? Hı. Şu iki bileşen olan bu tip tozları işletmelerinizde bulundurun. Fazla bir para değil. Ama dediğim gibi buzağlarımızı e, hayatını kurtarabilecek ürünlerden bir tanesidir. Muhakkak bunu kullanın arkadaşlar. Kripto ile ilgili, yani kripto ishal ile ilgili daha evvelki videolarımda Gabriokol, orada zaten resmi de var. Eğer bakarsanız Gabriokol'ü tanıtmıştım orada. Gabriokol'ü tanıtırken de ne işe yaradığını, kriptoda nasıl müdahale etmemiz, kripto ishalde nasıl müdahale etmemiz gerektiğini onu da size anlatmıştım. Siz de bayağı bir ilgi göstermiştiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.